Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, ne var ne yok. Bizde hastalık var. Hani Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Ben bir haftadan beri yatıyorum. Cumartesi miydi? En son işte şey yaptım. Özbek pilavını yaptım. Özbek pilavını yaptığım akşam yattık. Hiçbir şey yoktu bende. Sabah kalkamadım ben. Belim kilitlenmiş. Sonra işte artık o günü akşama kadar dayanamadım. Ağrıdan duramadım. Hastaneye gittik. Hastanede bir inne vuruldum. Bir hap yazdı doktor. Onu aldık geldik. Eve gelince de hemen iki lokma bir şey atıştırdım. Şeyde hapı da içtim. Bana mısın demiyor. Ağrıdan duramıyorum. Sonra işte bizim bir tanıdık vardı. Geçenlerde hanımı ayağa kalkınca ayağı dönmüş mü ne yapmış? Ayağın şey daraklığından çatlamış ayağı. O tutmuş hanımını bir sınıkçıya götürmüş. Demiş kızım sen bu zamana kadar niye bekledin demiş. Bu zaman ayağın morarık şişik demiş. İyice şey oluk demiş. Çatlak var ayağında demiş. Öyle deyince ben de dedim ki ne? Abla dedi bu göbek düşmesine dedi şeye dedi. Şöyle rahat oturacağım arkadaşlar. Oh. Şeye dedi böyle göbek düşmesine falan dedi. Adam dedi iyi bakıyor dedi. Ben de aklıma geldi. Mustafa'ya dedim oğlum dedim ara hele dedim. Adamın ismini vermeyeyim de işte. Dedim ara hele dedim böyle böyleymiş dedim. Aradı abi dedi böyle böyle dedi. Annemin dedi beli çok kötü dedi. Ailece görüşüyor yani onlarla da. Dedi şey yapak dedi. Bu ablayı dedi sen dedi yengeyi dedi şeye götürmüşsün sınıfçıya. O da demiş dur ben arayayım adam buradan burada değil mi? O da başkasını aramış. Asıl aradığı kişi bele bakıyormuş. Sonra adam Gölovası'ndaymış. Demiş o da demiş abi demiş valla demiş aile dostumuz. Demiş ailece görüşüyor. Demiş böyle böyle. O da demiş o zaman demiş senin hatırın için demiş şimdi demiş gelebiliyorsa demiş gelsin demiş. Neyse sağ olsun oğlan geldi bizi aldı götürdü Mustafa ben o adam işte gittik. Sonra vardık. Ay yeri de çok güzel böyle denizin kenarı yani denizin tam kenarı değil deniz böyle biraz aşağıda kalıyor bahçeli mis gibi yeri çok güzel denize yakın.
Bahçesi büyük böyle. Tam şeylik yani deniz evi, tam deniz evi, buz gibi serin esiyordu. Neyse bir tane konteyner koymuş adam. Konteynerde işte böyle orada olan hastalar şey oldu mu oraya orada bakıyormuş. Burada da yazıhanesi varmış. Bel için bakıyormuş. Sonra ben gittim işte şey yaptık. Adam dedi ki ne abla gel şuraya uzan dedi. Hanımı işte hanımıyla beraber şey yapıyor. Belimi açtı baktı. Şöyle bir dokundu parmağıyla. Dedi abla dedi sen dedi yıllar önce dedi yani bayağı önce dedi sen dedi hiç dedi pöçük için dedi bir yere gittin mi dedi. Ben dedim vallahi abi ben şeye gittim, ne onun adı, bir eşim direkten düştüğünde dedim onu kaldırıp indirmeden dolayı dedim. Biraz dedim şey oldum sonra bir ara dedim eğildim dedim belim kırt etti dedim o sesi duydum yani dedim. Ondan sonra dedim ben dedim doğrulamadım belim o sırada kilitlendi öyle eğilik kaldım doğrulamadım dedim. Dedim sonra dediler ki dedim işte sen pöçüğün düşmüş diyerek dedim beni aldılar bir sınıkçıya gittik dedim. Sınıkçı da dedim kadın dedim yaşlıydı dedim. Dedi ki ne kızım sen pöçüğün düşmüş onu yerine getireceğim diye dedim. Şişe vurdu dedim. Sonra dedim kadın dedim yerine getirdi dedim ben pöçüğümü dedim. Bu kadın dedim ebeymiş dedim. Abla dedi bak dedi yanlış yapıyorsunuz dedi. Pöçük düşmez dedi kayar dedi. Ondan sonra neyse işte sen dedi pöçüğünü dedi yerine getirecekler diye dedi pöçüğünü dedi 3 yerden dedi kırmışlar dedi. Belindeki 4 tane fıtık dedi dışına taşmış dedi. Üstelik dedi o S bölümü diyor. O ne demek istiyor onu ben pek anlayamadım da S bölümü dedi eğrilmiş dedi. Boynunda dedi düzleşme var dedi. 2 tane de dedi boynuna giden fıtık var dedi. Biz orada sesimizi çıkartmadık. Demir parayla o yapıyor. Böyle ben bir yerde görmüştüm arkadaşlar. Kadını hamile, kadının karnında ters olduğundan dolayı çocuk böyle düzeltmeye çalışıyorlardı. Bebeği yani hamileyken. Aynı o şekili şey yaptı. İnan o yaparken böyle iyileştiğimi hissettim resmen. Sonra işte yaptı. Orada ilaç koydu belime. Bu ilaç dedi belimde 2 gün dedi kalacak dedi. O ilaç yakıyla yapıştırıyor. Kendilerinin ev yapımıymış. O ilaç 2 gün belinde kalacak dedi. Ondan sonra dedi benim dedi Ceyhan'daki dedi yazıhaneme geleceğim dedi. Orada dedi ben dedi şey olursa dedi beline dedi kalıp korse takacağım. O korse dedi 20 gün 20 gün 40 gün dedi belinde kalacak dedi. Ondan sonra dedi orada dedi düzelecek dedi. Çünkü dedi tekrar yeniden kırdım dedi. Sonra işte İlaçı geldik, eve geldik. İlk önce bir şey yok. Sonradan bir kaşınmaya başladı. Bir kaşınmaya başladı. Böyle parçalayasım geliyor. O derece yani kaşınıyor. Sonra O ilaç o gün kaldı, ertesi gün de kaldı. Ertesi gün daha beter kaşındırmaya başladı. Oğlanı aradım, dedim ablam dedim, abla dedi o kalacak dedi. Onu sakın çıkartma dedi. O dedi belin yumuşaması için dedi. O gün de kaldı. Neyse ertesi gün işte dün çıkarttık. Gittik işte yazıhanesine vardık. Dedik böyle böyle. Tamam dedi. Geri işte orada şey var. Muayene yeri, bekleme salonu falan var. Verdiğimizde bir tane adam vardı. O anda zamanında bacağı çıkmış. Fark etmemiş. Sonradan bacak yandan bitmiş yani. Sonra orada şey yaptı, baktı. Bir de arkadaşlar bu çok güzel bir şey yapıyor. Mesela karnının altına yastık koyuyor. Belin havada kalıyor. Ayaklarını havaya dikerekten yapıyor. Hanımı da yanında. Sonra dedi ki ne tamam dedi, ilaç dedi çok güzel dedi, yumuşatmış dedi. Gene parayla orada bir bastırınca bağırdım ama dedi bağırma dedi. Yani sakin ol dedi. Düzelecek inşallah dedi. Ondan sonra orada teraziye aldı belimi. Dedi ki ne 3 gün dedi yatacaksın dedi. Ben bir haftadan beri yatıyorum zaten. 3 gün dedi yatacaksın dedi. 3 günden sonra dedi yavaşça dedi ayağa kalkacaksın, hareket etme yok. Dolanma yok. İşte eğilip kalkma yok. Sadece ayakta mesela şey yapmadan, kendini yormadan yemeğimi falan yapabilirim diye ben öyle düşünüyorum yani. Ondan sonra onu öyle şey yaptık arkadaşlar. Oradan geldik işte yatıyorum. Şimdi geri haftaya salı günü geri gideceğim işte. Haftaya salı günü gideceğim. Haftaya salı günü gittiğimde geri tekrar belime bakacak. Belime baktıktan sonra artık kalıp korse dedi takacağım dedi beline dedi. Kalıp korseyi takacak. Ondan sonra işte 20 gün o kalacak. 20 günden sonra tekrar bir daha ayarlayacak. 20 günde öbürü kalacak. Ondan sonra belim inşallah düzelecek. İnanın ne eğilme ne doğrulma ne böyle yatakta yatma, sızlıyor, ağrılardan duramıyorum. Kitlendi resmen belim ya. Bu benim kaç oldu zaten. O pöçükten sonra işte düzelmediydi benim belim. Böyle kitlenip duruyordu ara ara. Sonra işte dedi ki ne? O ağrı kesici ilaçlar mesela ilaç derken inne, ondan sonra işte hapları diyor fazla diyor kullanmayın diyor. Tamam diyor onlar diyor ağrını dindiriyor ama diyor kaslarınız eriyor diyor. Kaslarınızı eritiyor diyor. Bak diyor ben senin belini elledim diyor. Hiç kas gelmedi diyor bir şeye diyor. Doğru söyle, ben o zaman belimde fıtık var diye hastaneye gittiğimde bana tuttu 10 tane iğne, 10 tane önce kullandım, 10 tane sonra kullandım. Gene 10 tane öyle verdiydi. Onları kullandım ben bel fıtığı var diye. Hap kullanıyor ağrı kesici. Onlar falan şey yapmayın diyor. Öyle fazla kullanmayın ilaçları diyor.
Öyle şey yaptık işte arkadaşlar. Belim böyle kilitlendi. Artık böyle bu hemen hemen bir ay işte böyle devam edecek. Allah'tan ki ne ben ilk önce bunu şey yapmayı düşünmüyordum. Sonra dedim ki ne ben bu belimi en iyisi bir yaptırayım. Rümeysa evdeyken yarın bir gün Rümeysa üniversiteye giderse ben perişan olurum. Ne yemek yapacak olan var, ne evi süpürecek olan var. Gene çok şükür kız ki ne evi süpürüyor, ortalığı toparlıyor, şey yapıyor. En azından yemeğe falan ufak tefek de olsa ayarlıyor, şey yapıyor. Ben de gösteriyorum ona. Öyle öyle yapıyor. İnşallah o gitmeden önce iyileşirim. O zaten onunki de işte istediği bölüm öğretmenlikti zaten biliyorsunuz, okul öncesi ne şey yapıyordu. Dur bakayım bölümüne göre, puanına göre işte yakın öyle fazla yer yok. Yakınlarda Giresun var işte, Sinop var. İşte Düzce var. Ben yakın yerlere bak dedim. Anne dedi puanımda dedi yakın yerleri yok dedi. Yakın yer istiyordum aslında ben. Yakın olursa en azından hani aslında Çukurova Üniversitesi olsaydı, Çukurova Üniversitesi biliyorsunuz zaten Türkiye'de en iyi üniversitelerden bir tanesi. Çukurova Üniversitesi olsaydı yakın olurdu. Hiç gelmiyorsa mesela ayda bir kere gelirdi. Mesela 15 günde bir kere gelirdi. Adana şuradan 40 dakikalık yol zaten. Gelirdi giderdi. Onun için o olmadı. Puanı oraya yetmiyor. Zaten bu seneki sorular da çok zormuş. Geçen seneki sorulara zor diyorduk diyor. Bu sene diyor daha zor diyor. Üniversite mezunu olan kız bile sınava girmiş. Ben dedim ki sen zaten üniversite mezunusun dedim. Niye girdin dedim. Dedi abla dedi öyle dedi şey yaptım ya dedi girdim dedi. Girmiş o bile matematik öğretmeni atanmasını bekliyor. O bile dedi ki abla dedi gerçekten dedi sorular dedi çok zordu dedi. Öyle şey yaptı işte. Dur bakalım Rümeysa'nınki de işte artık tercihini falan şey yapacak, bu Ağustos'ta başlayacakmış işte tercih şeyi. Ondan sonra artık ne zamana denk gelir, yani nereye denk gelir, nereye çıkar, nereye şey yapar ona göre artık ayarlayacağız. Bavulunu alacağız mecbur. Kıyafet lazımsa kıyafet alınacak işte, ne lazımsa onlar alınacak artık götüreceğiz. Yani çoğunda ben şey yapıyorum, bakıyorum çoğu aileler çocuklarını öyle direkt gönderiyorlar. Hani şey yapmıyorlar ama ben şey yapacağım yani Mustafa ile beraber artık bir arabamı ayarlarız veyahut da başka bir şey mi yaparız, nereye olursa artık götürürüm okuluna bırakırım. Hem okulunu görmüş olurum hem şey yaparım, bırakırım gelirim.
Allah izin verirse Mustafa'nın da tecili bitiyor 6 ay sonra. O da askere gidecek zaten. O da hemen tecili biter mi gider, yoksa tecili bittikten sonra epey zaman sonra mı gider onu bilmiyorum. Bu kış en azından biri olmasa biri oluyor. Rümeysa yok. Mustafa var, Abdullah var. Abdullah zaten sağ olsun bize öbür odadan gelip de şurada oturup bir iş yaptığı yok. Artık şey yapar, ne onun adı? Abdullah var. Mustafa var. Oğlanlar var en azından. Rümeysa yok. Ona diyor akşam Abdullah. Anne diyor kalan diyor yardım edecek kimsenin de yok diyor. Rümeysa salatayı yap diyordun diyor. Rümeysa şunu yap, Rümeysa bunu yap diyordun diyor. Rümeysa da yok diyor. Bundan sonra diyor ne yapacaksın diyor. Ben de dedim ki ne oğlum dedim. Gelir dedim ablan dedim en azından dedim yaz tatillerinde yanımızda olur. Allah'ın izniyle üniversitesini bitirsin, her sene sene kaybı oluyor. Ders çalışıyor. Derse stres yaparken biz de beraber strese giriyor. Ondan sonra en azından yıl kaybı olmasın. Üniversitesini okusun, gelsin. Artık atanmasını da Allah büyük. Ne diyeyim? Yapacak bir şey yok. Kısmetinde ne varsa o olur. İşte arkadaşlar benim böyle şeyim belli fazla oturma şeyim yok. Oturma dedi adam bana. Fazla oturmayacağım. Şöyle oturursan da dedi dik 5 dakika dedi anca dedi. Devamlı yatıyorum. Aya bir kalkıyorum şöyle bir dışarıya varıyorum geri geliyorum. Hani şey yapmamak için ayaklarım açılsın diye. Yata yata da insan osanıyor. Hava da sıcak zaten. Bura hissedilen 42 derece diyor. Artık yani hissedilen yani daha dışarı ne kadar bilmiyorum. Evin içi. Ondan sonra bakacağım işte inşallah iyileşirim. Ara ara sizlere video çekmeye devam edeceğim. Video çekemezsem artık eskilerden atmaya bakacağız artık. En azından hani kanalın erişimi düşmesin diye. Biliyorsunuz yaz gelince zaten izlemeler düşük. Ha, 2000-3000 anca öyle izleme oluyor. Onun için yapacak bir şey yok. Biraz borçlarımız var. Onları şey yapacağız. Mustafa'nın biraz borcu var. Benim biraz borcum var. Çamaşır makinem bozuldu. Bir ara hatta video çekerken çamaşır makinesinden dolayı ses çok çıkmıştı. Patır kütür bilye dağıtmış. Ona da işte adam gelecek bakacak. Paramızı ayarlayak en azından adamı öyle çağırak. Yoksa geldi mi adam yapar para hani nerede derse şey yapmayalım. İşte biliyorsunuz hayat pahalı, çok pahalı gerçekten. Yani artık zengin insanlar bile pahalı dediğine göre biz de hayli hayli pahalı diyoruz yani. Her şey çok aşırı derece pahalı. Hiçbir şey güç yetmiyor. Yani bir domates 20-25 liradan aşağı yok. Patlıcan yine aynı öyle. Fasulye 100 lira mesela. Almıyor da zaten. Yani en ucuzu maydanoz 10 lira. Yani başka ucuz bir şey ben göremiyorum. Neyse arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadar. Dua edin inşallah. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.